Merhaba arkadaşlar. Yoğun olduğum için peş peşe çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi ateş grubuyla açılımları tamamlamak istiyorum. Koç'la başlıyorum. Koçların bakalım Mayıs ayında. Oho, koçlar bu ne ya? Ya koçlar neden? Oh. Şimdi şöyle bir şey. Hmm. Şimdi şöyle bir şey ya, bazı bazı burçlar arkadaşlar hani gerçekten e, burçlarından dolayı, yani burçlarından dolayı belki ellerinde olmadan e, özellikle şeylerde var ya bu, yani kusura bakmasın da kimse, hani akreplerle koçlar çok tehlikeli arkadaşlar. Yani biliyorum bir sürü dislike yapacaksınız ama ben artık ilişkilerde resmen akreplerle e, koçlardan uzak dur, durun demeye başladım. Yani o derece. Diğerleri de tabii ki berbat. Yani berbat oldu mu berbat oluyor ilişkiler. Yani diğer ilişkiler de çok berbat. Ama bilhassa ilk sırada akrepler, koçlar, işte sıra sıra şimdi anlatmayayım hepsini, neyse. Yani burada da bir böyle aldatmalı, ihanetli bir şeyler arkadaşlar. Yani ilişkiniz bitiş, bitmiş aşamada. Siz ne kadar kurtarmaya çalışsanız da kupa onlusuyla. Burada kılıç yedilisi sizde çıktı. Ha, aynı mıdır? Belki karşı taraftadır. Bilemem. Onu siz kendinize göre alın ama siz bu konuya biraz çalışmalısınız. Çünkü burada kılıç üçlüsü var yani. Kılıç üçlüsü var. İletişimsizsiniz, iletişim yok. İletişime geçmek istiyorsunuz. Bir kalp kırıklığı söz konusu. Bütün akrepler mi aynı şeyi yaşıyordur? Hayır, dediğim gibi tam tersi de olabilir ya da başka bir şey olabilir. Belki hiç tutmaz. Ama ben önümdeki çıkan senaryoyu anlatmalıyım. Kim en çok neyi yaşıyorsa enerji ona çekiyor biliyorsunuz. O, o geliyor bana, onu anlatıyorum. Yani burada böyle bir durum var. Sizin bu konuyla alakalı İlişkinizi düzeltmek için daha çalışmanız, çaba göstermeniz lazım arkadaşlar. Bu kalp kırıklığını düzeltmeniz lazım. Çünkü burada size sırtını dönmüş bir insan var. Bu e, yani şey, karşı taraf sizinle zaten görüşmek istemiyor. Alt üst olmuş. Aranızda bir konuşma geçmiş olabilir, geçecek olabilir. Buna dikkat edin. Hatta karşı tarafta belki bir hastalık falan da var. Yani ihanet acısı zordur arkadaşlar. Unutulmaz. Gerçekten yani bir anlık zevk için, bir anlık zevk için birinin hayatını karartmak ne kadar adildir bilemem. Keskin konuşmalar da olmuş olabilir aranızda. Yani bir belki bir ihanet olayı değil de çok kırıcı konuşmalar olmuştur bazıları içinde. Yani bu da çok kötü. Sonuçta buradaki kişi, yani karşı partner bir başarı kazanmak istiyor. Yani haklı olduğunu ispatlamaya çalışıyor. Yoksa bitiririm diyor ilişkiyi. Yani konuşacaksak doğru düzgün konuşalım. Kırmadan dökmeden. Zaten alt üst olmuş durumdayım. Hastayım. İki kere hastalık verdi. E, belki ölüyor yani, o derece kötü hissediyor kendini. Çünkü onun bir zafer kazanması lazım. Kendini haklı görüyor ve muhtemelen e, yani burada ateşle vermiş. Koç tarafının şey macera, çünkü şurada. Koç tarafındaki macera olayı, maceradan maceraya gezme olayı, değnek prensi arkadaşlar. Fevri birden böyle bir maceradan maceraya gezme olayı falan. Karşı tarafta ona sırtını dönmüş durumda yani. Demiş benden bu kadar ya, olmazsa bitiririm gibi bir durum var burada. Ee, birbiriniz hakkında böyle çok karamsar düşüneceğiniz bir süreç olarak geçecek. Fazla kart çektiğim halde bu düzelmiyor arkadaşlar. Yani iki kişi iki kişi arasında var ya da iki kişi yoksa da dengesizlik var bu ilişkide. Yani dengesizlik de var. Ha, belki hiçbiri değil. Bazılarınız için bir aileden birinin faktörüdür. O da olabilir. O da sonuçta bir ihanettir. Yani iki kişiyi ayırmak da bir ihanettir. Nasıl yaşıyorsanız o şekilde alın ama benim gördüğüm birinci senaryo. Yani burada iki kişiyi idare etme olayı olma ihtimali ya da ikinci senaryo, çok keskin sözler konuşmuşsunuz, onun sürüncemelerini yaşamaktasınız. Bu taraf çok berbat, bu taraf yani birbirinize bir de bir şey, eğer siz kırdıysanız karşı tarafı kırdığınızın farkındasınız. Ya da siz kırıldınız, bilmiyorum. Belki de karşı taraf çok keskin konuştu, siz kırıldınız. Belki hiç iletişimi bile yok aranızda. Geçmişte oldu bunlar, hala bu dönemdesiniz, yani bu süreçtesiniz. Maalesef size bir barış e, görünmüyor arkadaşlar. Tabii ki Allah bilir, öngörüm bu. Çünkü burada olumlu kart çıkarken kuponlusuyla burada ölüm kartı çıktı. Ve görüşmek isten, istenilmiyor. Hani olası bir konuşmaya karşı da temkinli. Olası, olası bir harekete karşı da temkinli. Onu da söyleyeyim size. Maalesef akreplere bir şey yok. Şey, koçlara pardon. Koçlara bir barış yok arkadaşlar.
Bir de gönül almayı da bilmiyor insanlar. Yani bunu tüm burçlar için söylüyorum. İnsanlar nasıl gönül alacağını da bilmiyorlar. Hatalarını telafi etmeyi de bilmiyorlar. Hani bir insan suçlu mudur? Suçludur. Gider der ki evet suçluyum, özür diliyorum. Böyle bir şey de yok. Ego da tavan herkeste. Nasıl düzelecek o zaman? Bir şeyi düzeltmek istiyorsa insan hatasını kabul eder. Bir tek suçlu karşı tarafı göstermez. Kendi hataları da vardır. Çünkü hiçbir zaman nasıl söyleyeyim, hep aynı kişi suçlu olamaz mesela, değil mi? Yani o yüzden hep aynı kişiyi de suçlamamalıyız. Kimlerin suçu varsa söyler, evet suçluyum der, şu der, bu der. Özür diler. Bunda ego yapılacak bir şey yok. İster ilişkisini kurtarmayı herkes ister. Özür, gereken özrü de diler, barışır. Yani affettirir kendini bir şekilde. Ha, e, tabii ki gördüğüm gibi bir olaysa onu affetmek çok zor. Aa, üzgünüm. Şimdi yayla devam ediyorum. Aa, kart şey geldi. Yay partneri. Ortak gündemlerinize bakalım. Hmm. Şimdi arkadaşlar yaylarda bir hareket isteği söz konusu, bir seyahat. Yaylar gezmeyi çok seviyor ya bildiğim kadarıyla. Ee, çünkü burada da seyahat çıktı, burada da seyahat çıktı. Belki bir yer değişikliği, gitmek zorunda olduğunuz belki bir yer, burada da seyahat çıktı. Çok ilginç. Üç kere seyahat ya da taşınma gibi bir şey verdi. Ha belki iş değişikliği, bilmiyorum. Belki farklı farklı evlerdesinizdir, aynı eve yerleşmek istiyorsunuzdur. Mal mülk davası da söz konusu olabilir bu süreçlerde. Ee, biraz yaylarda da aynı şey çıktı. Yani biraz böyle heyecan, işte macera, böyle şey atik hareketler, maceracı hareketler, bu gibi şeyler çıktı. E, hareketlerinize çok fazla dikkat etmelisiniz. Arkadaşlar sizin bu ateşin enerjisiyle yapacağınız hareketler sizin için doğrudur. Karşı tarafa çok yanlış yansır. Muhtemelen karşı tarafta da bir topraksa hele. Yani böyle fevri, ani çıkışların sizin için çok doğru olabilir. O tarafa yanlış yansır, anlayamaz, kaba saba bulur. Bunlara dikkat edin. Kadın da olsanız, erkek de olsanız böyle ki e, yani bir diyaloğa geçme isteğiniz var. Artık hareketin başlama isteğiniz var. Herkesin öyle zaten. Sadece yayların değil. E, artık buluşalım yani aynı çatı altında bu çözelim, bir barışalım isteğiniz olacaktır ama bakın burada ısrarla sizde yoğun hareket isteği çıktı. Azize de ısrarla diyor ki hiçbir şey yapma. Çünkü tam da dediğim gibi.
Çünkü e, Azize bir tarafın bir tarafta çıktıysa o kesinlikle o tarafa bir şey yapma der arkadaşlar. E, o yüzden bir şey yapmayacaksınız. Rüyalarınıza, iç sesinize dikkat edin. Bu kadar heyecanlı, bu kadar atik, bu kadar maceracı olmamalısınız. Kesinlikle sizi uyarıyorum. Uslu uslu duracaksınız. Yapacak bir şey yok. Yapacağınız hareketler karşı tarafın ruh sağlığını bozacak olarak görünüyor. Çünkü siz fevri hareketler, fevri derken pat diye bir şey yaparsınız. Mesela karşı tarafın hiç hoşuna gitmez, takiptedir falan filan. Kötü olur. Hmm, çok gözersiniz, çok böyle çevrim içi online olursunuz. Ne bileyim, çok fazla kendinizi sunarsınız. Hmm, şey olarak, görsel olarak sosyal medyada falan bu, bu, bu tarafa çok fazla gelir o. Çünkü bu çok kötü şeyler düşünecek hakkınızda olarak görünüyor. Siz öyle bir şey yaparsanız o da size daha beterini yapar. Çünkü o bundan çok etkileneceği ve size de onun başka şeyler yapacağı, hatta etik olmayan şeyler yapabilme ihtimalini gösteriyor. Çünkü o sizin yapacağınız hareketlerle alt üst olabilir. Tamam mı? İnadı tutabilir. Süreci daha çok durdurabilir. Daha da çok. Zaten bu kıştan beri ya da bir senedir duran bir süreç. Daha da durdurabilir. Ee, o şekilde bir şeye ulaşmak isteyebilir. Ee, bu hareketlerinize çok çok dikkat etmelisiniz. Ee, sabır gerekiyor sizin ilişkinizde arkadaşlar. Tam da az önce söylediğim gibi hiçbir şey yapmayın dedim ya, sabır gerekiyor. Bir mahkeme davası olanlar var. Onların henüz karşılarına ne çıkacağı belli değil. İki kart çektim üstüne vermedi. Ee, ve aranızda haksızlık falan yaşandıysa onun da sonucu belli değil. Onu da iki taraf yani bir şey yapamıyor. Size de barış yok arkadaşlar, üzgünüm. Size de barış yok. Yani bir şey çıkacak karşınıza ama ne çıkacağını henüz bilemeyeceksiniz. Sadece yapmanız gereken uslu uslu oturmak. Şimdi neye geldik? Ha, ben yaylara geçtim. Koç. Yaylara geçtim. Aslanları atladım değil mi? Aslan çekelim şimdi. Arkadaşlar bazen şey ağzımdan farklı bir burç adı kaçıyor. Öyle değil. Tam alt yazıda yazdığı gibi. Çünkü bir anda alıyorum böyle şey farklı bir burç adı karıştırabiliyorum arada, değil. Değil yani sırasıyla şey alt yazıda olduğu gibi. Aynen alt yazıda olduğu gibi alın. Mesela bunda aslan sona kaldı. Bakalım aslanlar. Arkadaşlar yine çok keyifsizim, kusura bakmayın, böyle tatsız tuzsuz çektim şu son iki grubu. Çünkü bugün başım çatlıyor. İlaç içmeme rağmen de geçmedi. Çünkü neden? Dinlenemedim. Dinlenseydim baş ağrım geçecekti ama dinlenemediğim için geçmedi. Şimdi tekrar ilaç, ilaç alıp dinleneceğim. Muhtemelen birkaç günde pek açılım yapmayacağım. Çünkü çok yorgunum.
Şimdi aslanlara bakalım. Aslanlar yine gardını almış bekliyorlar. Oho, mahkeme haberi bekliyor olabilirsiniz. Bir gidiş söz konusu arkadaşlar. Yani çok ağır yükünüz var sizin gerçekten. Biraz da ne yapacağınızı da çok bilmediğiniz bir süreç olacak. Aslanların karşı tarafı bir ihanet konusunda çalışmalar içerisinde e, ya da bir haksızlık konusunda çalışmalar içerisinde. Özlemi çok olacak size. <clears throat> Aranızda çok keskin konuşmalar geçebilir. Aman aman konu, bu keskin konuşmalara sakın ola ki gafil aldanmayın. Ters tepebilir. Sizin için büyük sıkıntı olur. Ee, şu an bu tarafta, yani aslan tarafında şu an aşk çalışmıyor ama karşı tarafta aşk ve özlem çalışıyor. Hatta böyle e, hani bir konuşma yapmak için sizinle konuşmaya hazırlanıyor gibi bir süreç olacaktır. Çünkü özlem ve aşk duygusu depreşmiş olacaktır. Muhtemelen siz ona uzun zamandır adım atmadınız ya da o size uzun zamandır adım atmadı. Artık bunun gerçekleşmeyeceğini düşünüp kendisi bir harekete geçmek isteyebilir. Harekete geçmek isteyebilir. Siz de aslanlar muhtemelen siz de ters tepki vereceksiniz. Biraz böyle soğuk falan davranacaksınız ki bu kesinlikle tecrübesizlik. Yani bu kesinlikle tecrübesizlik. Hani sizin elinize bir sorumluluk verecek o kişi. Al diyecek, ben sana adım atıyorum, sen de bir güven ver bana, bir şey ver diyecek ama siz onu tecrü-, tecrübesizlikle edinemeyeceksiniz ve daha çok uzaklaşma olabilir olarak görünüyor. Ee, bazıları için dediğim gibi bir mahkeme davası belki hmm, mahkemeye kadar da gidebilir. Belki de şu an var. Ama bu <clears throat> uzaklaşma, hanginiz uzaklaştıysanız <clears throat> pardon arkadaşlar. Yani bu kadar keskin olursanız zaten o taraf size, yani siz böyle keskin davranırsanız o tarafta muhtemelen keskin davranacaktır. Ee, bakın burada mücadele kartı var. Yani siz şu an mesela önümüzdeki zamanlarda aşk çalıştırmayacaksınız ama bu taraf aşk çalıştıracak ve konuşmak isteyecek. Dikkat edin. Çok fazla gardınızı alırsanız, size sunulan fırsatı yakalayamazsanız partnerden gelen, daha o zaman sizi çok mücadeleler bekliyor. Çünkü sil baştan olacaktır. Daha çok birbirinizle savaşacaksınızdır. Daha çok yorulacaksınızdır. Daha çok pes etme raddesine geleceksinizdir. Halbuki e, dikkat ederseniz birbirinize karşı yaptığınız hareketlere, diyaloglara, paylaşımlarınıza, e, misilleme asla zaten yapmayın. En nefret ettiğim şeydir benim. Çok e, soğuk, soğutuyor insanı gerçekten. Eğer o hareketlerinize dikkat ederseniz karşılıklı böyle aşkınız, bir e, romantizminiz depreşecek e, ve yeniden bir barış, bir imkanı doğacak elinize. Yani işte mesela mesaj gelir, e, pası yakalarsınız. Yani o taraf size bir pas atar, tutarsınız ve barışırsınız arkadaşlar. Hızlı birden bir şey gelişir. Tam böyle birbirinizin özle, birbirinizi özlediğiniz bir ana denk gelir. Pat diye orada işte çevrim içi görürsünüz. Siz yazarsınız ya da ne bileyim, ya da o sizi görür, o yazar. Bu çıktı arkadaşlar.
Bu her ne yaşadıysanız bunu düzeltmek için atılan pasları artık tutmalısınız. Artık barışlar sağlanmalı diye düşünüyorum. Hani bazısı diyor ya işte aylardır bekliyor barış, barışmak için. Tam böyle hiç ummadığı anda partner yazıyor. Birden kızgınlığı aklına geliyor, cevap vermiyor. E niye vermedin diyorum. Ya işte bir sinirliydim de. E sen aylardır bunu beklemiyor muydun? Evet. E peki niye böyle bir fevri hareket yaptın? Anlamsız, anlamı yok. Yani sinirli. E peki o zaman niçin bekliyorsun aylardır? Yani inişlerinize çıkışlarınıza dikkat edin arkadaşlar ya. Gerçekten bazen ne istediğini insanlar da bilmiyor. Hem barışmak istiyorlar, bekliyorlar. Hem mesaj gelince de geri tepiyor. Olmaz böyle şeyler. Eğer buna dikkat ederseniz, elinize geçecek fırsata dikkat ederseniz burada bir barış sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, aslanların da böyle çıktı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.